Hepinize merhabalar. Yaklaşık 15 kilo sütün kaymağını biriktirdim buzlukta ve çıkardım. Şimdi çözülmesini sağladıktan sonra bir kaba alıyorum. Üzerine bir bardak ılık, bir bardak normal suyu döküp mikserle yağ üzerine çıkana kadar iyice çırpıyoruz. Üzerine çıkan yağ bir kaşık yardımıyla bir kaba alalım ve güzelce soğuk suyla musluğun altında yıkayacağız. Kalan ayranını da kestirip yine lor peynir yapabilirsiniz. Beyaz su önce tamamen soğuk suyla yıkayarak akıtıyoruz ve bunu yaklaşık 3 kez tekrarladım ben. Yani suyu artık normale dönene kadar yıkıyoruz. Ve sütün üzerinde biriken kaymaklarımızla çok güzel kahvaltı için tazecik bir tereyağı yaptık. Denerseniz sizde de şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.